Murat! Murat! Sen beni görünce geri mi döndün Murat? Öyle mi olduk şimdi? Ha?
Yaz'a mı gittin sen?
Belli ki sen de gitmişsin. Neyi olarak Murat? Murat Allah aşkına benimle lütfen bir konuşur musun? Anlatır mısın bana? Bana bugün de senin yüzünden dedin. Senin Yaz'la aranda ne var Murat? Lütfen söyle, ben neye engelim lütfen.
Aşk. Karşılıksız olsa da tek taraflı olsa da Yaz'la benim aramda aşk var. Eğer sen olmamış olsaydın belki tek taraflı da olmazdı, anladın mı? Yaz'ın sana olan hayranlığı olmamış olsaydı.
Benim suçum mu bu? Benim suçum mu Murat? Ne yapmışım oğlum ben? Seni tanımıyormuşum gibi davranıyorsun. Bak ben olmasam sen bir halt yiyemezsin, bunu biliyorsun.
Bu sefer başkaydı. İlk defa başkaydı.
Ben ona ilgi gösterdikten sonra mı sen ona aşık olduğunu anladın Murat? Çıkıp konuşsaydın o zaman, niye konuşamadın? Sana yıllardır diyorum şu duygularını belli et diye. Niye demiyorsun? Bak içinde tutuyorsun işte. Ama yok, Murat Bey'imiz söyleyemez. Neden? Çünkü gururuna yenilir değil mi?
Ne gururu oğlum? He? Ne gururundan bahsediyorsun sen? Hangi gurur? Gurur mu kaldı?
Murat!
Ne o zaman peki?
Kemal!
Ne olduğunu söyle bana. Ne? Bu şair havaların ne?
Murat! Kemal! Dur saçmalama, ne yapıyorsunuz?
Onu söyle bana. Bana söyle, ne
Durun!
Ne alakası var oğlum şair
bu havaların senin?
Saçmalamayın!
havalarıyla?
Ha? Sen duygularını kağıtlara saklayacak kadar yüreksiz bir adamsın.
Asıl yüreksiz sensin lan. Senin hiç kendi kendine yazdığın bir şarkı var mı? Bir sözün var mı? He? Bir sesin var mı? Kimsin oğlum sen? Eğer ben o duygularımı kağıtların arkasında saklamamış olsaydım sen bir hiçtin oğlum. Hiçtin.
Ne diyorsun sen ya? Kendine gel.
Bırak kussun içindekileri, kus.
Onu ilk gördüğüm günden beri aşığım ben. Sen onu işten kovduğunda ben senin niye karşında durdum bir düşün bakalım. Sen ona zarar verecek bir şeyler yaptığında ben senin niye karşında durdum acaba hiç düşündün mü? Onu kendi ellerimle senin önüne attım. Lanet olsun, tamam mı? Lanet olsun ona o şarkıyı kaydettiğim güne lanet olsun. Onu kendi ellerimle senin önüne attım ya ben. Senin önüne attım. Sen de bunu öyle güzel kullandın ki şimdi bunları aşk zannediyorsun. Sen aşk ne demek biliyor musun ya? Aşk ne biliyor musun? Aşk bu kızın senin için yaptıkları. Aşk benim Yaz için feda ettiklerim aşk.
Neyi feda ettin? Hı? Neyi feda ettin Murat? Şöhretinden mi oldun? Parandan mı oldun? Şarkılarından mı vazgeçtin? Neyi feda ettin sen?
Neyi feda ettim öyle mi? Seni feda ettim kardeşim. Kardeşliğimizi feda ettim.
Yaz için her şeyden vazgeçerim ben. Geçmişimden, geleceğimden, hatta kendimden bile vazgeçerim.
Son birkaç ay zor geçti.
Canın sağ olsun.
Sevgim değil sabrım tükendi.
Canın sağ olsun.
Biliyordun belki söyleyemedim.
Eyvallah.
Gitmek istedin de gidemedin.
Sen onun peşinden gitmeyecek misin?
Seni bu yük altında bırakamam. Mutlu olmaktan alıkoyamam.
Güzel.
Yalnızlık bana zor değil ama alışmışım ben bu kavgaya. Bundan geceleri uyuyamam. Yastığımda kokun olmadan. Sormayın halimi, hatırımı. Veda edin ben kaybolmadan. Gitsem buralardan, arkama bile bakmadan. Senden tek isteğim anılarımızı saklaman. Sevmeyi unutma, sen güzel seversin. Olmalı diye Tanrı'ya isyan edemezsin. Gitsem buralardan, arkama bile bakmadan. Senden tek isteğim anılarımızı saklaman. Sevmeyi unutma, sen güzel seversin. Olmadı diye Tanrı'ya isyan edemezsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.